2024 model Citroen C5 Aircross Shine paket aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Otomatik park aktivasyonumuzu yaptık. Burada otomatik parkı kontrol edebiliyoruz şöyle. Ondan sonra diagnostik menüyü ekledik arkadaşlar. Aracın durumu ve lastiklerin durumunu ayrı ayrı görebiliyoruz artık şöyle. Ayrıca yol bilgisayarı multimedya ekranında görünmesini yaptık. Onu da şuradan gösterelim şöyle size araç uygulamaları kısmından. Ondan sonra artı tema ekledik arkadaşlar. Ve kumandadan cam indirmeyi yaptık. Bir de şey yaptık arkadaşlar. Kadrana G kuvvetiyle motor dinamik bilgilerini ekledik arkadaşlar. Onu da nerede? Şu seçenekler kısmından şuradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da görüyorsunuz. Ayrıca bu aracı otonom sürüşü yaptık arkadaşlar. Tuş değişimiyle birlikte. Orijinal şekilde otonom aktivasyonu yaptık. Ve spor modda direksiyon sertleşmesini yaptık. Diğer yaptığımız uygulamaları sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. 2024 model Citroen C5 Aircross Shine paket aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Kumandalı cam açmayı yaptık. Orijinalde cam kapatma var bu araçlarda, açma yoktu. Açmayı test edeceğiz. Şöyle basılı tutuyoruz. Camlarımız açılacak. Camlarımız açıldı gördüğünüz üzere. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Müşterimize hayırlı olsun.